Yes.
Seni çekeyim. Burada ben çekeyim.
Ben çizdim.
Okul döneminde gençlerimizin stresli ortamından uzaklaştırılmasına yönelik bir karne hediyesi olarak belediyemiz, Gevaş Belediyesi bir festival düzenledi. Bu festivale katılım anlamında yaklaşık 500 kişinin katılacağını düşünüyorduk. Ama şu an yaklaşık 1000'e yakın gencimiz, çocuğumuz burada eğlenmekte, çeşitli oyunlar oynamakta, kızak keyfini yaşamakta. İlk kez kızağın ne olduğunu, ilk kez kayağın ne olduğunu gören çocuklar var. Onların yüzündeki o mutluluğu, o heyecanı görünce biz de belediye olarak ne kadar isabetli bir festival düzenlediğimizin farkında olduk ve bu bizi ziyadesiyle mutlu etti. İnşallah bu tür festivalleri arttırıp gençlerimizin doğayla, sporla olan iletişimini, ünsiyet bağını daha da fazlalaştırmaya çalışacağız.
Öncelikle başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bize bu mutluluğu yaşattığı için gerçekten arkadaşlarımızla çok mutlu vakitler geçiriyoruz. Yani eğleniyoruz.